sıfır elli iki sürümüyle birlikte varlık satın alma, satış faturalarında son alış fiyatı düşürülerek K D V düzenleme işlemi yapılabilmesi sağlanmıştır. Bunun için genel muhasebe, tanımlar, muhasebe bağlantı grupları, varlık türündeki muhasebe bağlantı grubu, muhasebe bağlantı kodlarına, satış K D V matrahı, satın alma K D V matrahı, satış K D V matrahı karşılığı muhasebe bağlantı kodları eklenmiştir. Buradan belirlenen muhasebe bağlantı kodlarına göre ilgili işlem yapıldığında, varlık satın alma faturası için ilgili ekipmana K D V düzenleme dediğimizde, son alış fiyatı düşürülerek K D V düzenleme denilmiş ise, bu faturanın muhasebe fişinin varlık satın alma K D V matrahının belirlenen muhasebe bağlantı koduna göre muhasebeleştiği, aynı işlemi varlık satış faturası için yaptığımızda, varlık satış faturası için oluşan muhasebe fişinin satış K D V matrahı ve satış K D V matrahı karşılığı satırının belirlenen muhasebe kodlarına göre muhasebeleştiği görülebilmektedir.